Ben bu güzel dinleti için teşekkür etmiyorum çünkü teşekkür az gelir. Evet. Sağ olsunlar. İşte Koçgirili olmak veya daha doğrusu aslında Koçgirili bir de Vanlı olmak.
Bir de Vanlı olmak.
Bunu da tamamlayacaktım. Teşekkür ederim. İşte Koçgirili olmak böyle bir şey. Bir eksiklik oldu mu hemen tamamlanıyor. <laughs> Veysel hocamız.
Bedaponlu olmak.
Bir de yani Türkçe okumak.
Evet.
Türkçe okumadın.
Okuyacak.
Biraz sonra.
Gelecek, gelecek.
Konuşmadan sonra net edecek.
Şimdi değerli dostlar, başta da konuşmaya açarken de söyledim, bize artık çok sorumluluk düşüyor. Hele hele bugünkü Türkiye'nin ortamında eşit yurttaşlık haklarımızı almak için herkes üzerinde düşen sorumluluğu fazlasıyla yerine getirmesi gerekiyor. BDP'nin sağladığı başarı takdire şayan bir başarıydı. Yani alkışlanacak bir başarıydı Türkiye siyaseti içerisinde bir takım. Bir Kürt olarak bu olaydan büyük bir sevinç duyuyorum ama bir Alevi olarak da büyük bir üzüntü duyuyorum. Hala bizim Aleviler CHP'de medet umuyorlar. Ben ısrarla bunu vurguluyorum. Hatta bazı insanlar karşı dursa dahi ben şunu hep söylüyorum. Aleviler ne zaman ki CHP'den koparıp kendi ayakları üzerine dikilirlerse o zaman yürümeye başlarlar. O zaman özgür olurlar. En açık örneği şunu iyi bilmemiz lazım. Yani Türkiye'de eşitlikten, emekten yana olan her kim olursa biz onun yanındayız. Biz hiçbir zaman bir Alevicilik yapmadık, bir ırkçılık yapmadık. Yıllardır ama bunu yapanların peşine koştuk. Bunu yapanların peşine koştuk. Hala da koşmaya devam edenler var. Bunu geçenki televizyon programında da söyledim. 6 tane Alevi kurum yöneticileri CHP'de milletvekili adayı olmak için başvurdular. Fakat devre dışı kaldılar. Yani Aleviler, benim kendi kişisel görüşüm, nacizane görüşüm, ben bir siyaset bilimcisi değilim ama bazı şeyleri görmek için de siyaset bilimcisi olmak gerekmiyor. Türkiye'deki BDP'nin yapmış olduğu siyaseti paralel bir siyaset yapmış olsaydı, Alevi kurumları birlik beraberlik içerisinde ortak payda altında buluşsalardı, gerek siyasi partilere gerekse kamuoyuna ortak bir mesaj verselerdi, bugünkü çatı altında mecliste Alevilere temsil ediliyor olacaktı. Ama şu anda bakıyorsunuz 20 milyon Alevi var. Hiçbir Partide Alevileri temsil eden insanlar yok veya o projeler yok. Ama Kürtleri temsil eden bir kitle var. 36 tane müthiş kadro meclise giriyor. Gerçi Kürtlerle birlikte eşit yurttaşlık hakkını da savunuyorlar ama neden biz kendi haklarımızı savunamayalım? 5 tane kurum neden bir BDP ile ortak çalışma yaparak bağımsız olarak giremezler miydi? Girebilirlerdi. Bu bizim eksikliğimiz ama bundan sonraki belki bu bizim için hayırlıdır, belki bizi kamçılar. Belki biraz daha adam oluruz diye düşünüyorum. Yani önümüzü görmek lazım, görmeyenlere göstermek lazım. Biz şimdi Avrupa Koçgirililer Birliği olarak tabii ki daha büyük bir sorumluluk alıyoruz. Daha büyük bir risk alıyoruz. Bu birkaç kişinin omuzuna yüklendiği zaman ağır gelecek bir mesele. Koçgiri tarihini bilenler, Koçgiri sürgününü bilenler, Dersim olaylarını bilenler, bunların birkaç kişinin üzerine yüklendiği zaman çok ağır sorumluluk gerektirdiğini hepimiz biliyoruz. Tarih süreci içerisinde bunlar yaşanmışlardır. Ama bundan sonra biz sağlam adımlarla, ileriye dönük adımlarla gerek siyasal, gerek sosyal, gerek ekonomik, gerek kültürel, gerek inançsal bazda bir takım kararlar almak zorundayız. Ve bunu bugün bu ortamda sanatçısıyla, emekçisiyle, öğrencisiyle, genciyle, yaşlısıyla hepimiz bir arada olmaktan çok büyük bir onur duyuyoruz. Biraz önce burada milletvekilimiz vardı, sanatçılarımız burada var. Yani müthiş bir duygu, müthiş bir haz veriyor insana. Bunlar katlanarak devam etmesi lazım. Biz Koçgiri bölgesine bir gezi düzenliyoruz Ağustos ayında. Buradaki kuşakla oradaki insanları buluşturup kültürümüzü, doğa sevgisini, Koçgiri sevgisini aşılamak amacıyla Ağustos ayında böyle bir projemiz var. 10. ayda Bavyera bölgesinde bir Koçgiri gecesi düzenliyoruz. 10. ayda Hamburg bölgesinde yine aynı kadroyla bir gece düzenlemeyi düşünüyoruz. Önümüzdeki sene, bu sene içerisinde de Jogi Baba Festivali'nde çok etkin olmasa da iki tane yönetici arkadaşımız, sanatçımız Cemil Koçgün ve Ali arkadaşımız orada olacaklar. Bizim Avrupa Koçgirililer Birliği adına. Gelecek sene çok daha belki ağırlığımızı koyarak ortak çalışmalarda, ortak projelerde yer alacağız. Gelecek sene Koçgiri Kültür Sanat Festivali'ni omuzlamayı, bu sorumluluğun altına elimizi koymayı, yüreğimizi koymayı düşünüyoruz.
Bir düşünürün dediği gibi insanlar var oldukları için, çağında yaşadıkları için dünyadan sorumludurlar. Biz bu sorumluluğu, bu vicdani sorumluluğumuzu yapmak zorundayız. Bu her bireyin bir görevi olsa gerek. İnancına, kültürüne, ideolojisine saygı göstermek ve bunları gelecek kuşaklara aktarmak. Hele hele bir Aleviysen, bir Kızılbaş isen bunu iki sefer daha düşünmek gerekiyor. Kabuğu kırmak gerekiyor. Yani biz artık yöresel dernekçilikten çıkıp biz beynin içine bakmak lazım. Bir geçen gün Mehmet arkadaşım beni bir geceye davet etti. Ali Mahir Hoca ile tanışma fırsatı buldum. Kendisi Ordu'nun Fatsa ilçesinde yanılmıyorsam. Trabzon'un, evet Trabzonlu. Bazı insanlar hemen ön yargıyla yaklaşıyor. Ben bunu beğenimi ifade ettikten sonra ya Topal Osman'ın memleketinde dediler. Önemli olan Topal Osman'ın memleketinde olmak değil. Önemli olan Topal Osman'ın zihniyetinde olmamak. Mesele bu açıdan bakarsak hep kazanırız. İnsanları kazanırız. Önemli olan beyninin içindeki düşünceler. Benim gözümde Ali Mahir hocamız yadırgamak gibi olmasın ama gözümde sağlam bir Koçgirili olarak sapsağlam duruyor. Tanısanız hepiniz aynı görüşte olduğumu bulacağınıza da eminim. Ben bu kadar şeyi anlattıktan sonra yine sözü değerli arkadaşlarıma bırakmak istiyorum. Hocama bırakmak istiyorum. Siz de birkaç şey söyleyin. Ondan sonra da muhabbetimiz devam edecek. Daha sonra da eğer burada kalırsa yönetim kuruluyla bir takım iştirallerde bulunacağız. Tabii buraya katıldığınız için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Evet, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkan, teşekkür ediyoruz.